Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman Türk askerleri saygı ve minnetle anıyorum. Kim olduğunu bilmediğimiz insanlar için, Araplar için yas ilan edilen bu topraklarda Türk ordusunu yok etmeye çalışan Yunan kara kuvvetleri adını hiç bilmedikleri Ankara'ya doğru ilerlemeye başladılar. Akıllarındaki hedef şuydu: Ankara'da bulunan Türk Meclisi'ni yok etmek, Türk'ün azim ve direncini kırmaktı. Ama unuttukları bir şey vardı. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa ve ordusu onları bekliyordu. Vatanın toprağına bağrına çekti düşmanları. Dünyada eşi benzeri görülmemiş bir Türk askeri olan Mustafa Kemal Paşa ve ordusuna bugün hakaretler ediliyor. Aleynen Mustafa Kemal Paşa düşmanlığı yapılıyor. Türk düşmanlığı yapılıyor bu topraklarda. Bugün sokaklarda yürümeye korkuyor. Korkmayacaksın. Sen Türksün. Sen Mustafa Kemal Paşa gibi bir kahraman ve ırkın, Türk ırkının ahvadısın. Bu tarih boyunca böyledir. Biz zaferlerden zafere koşmuş ulusun çocuklarıyız. Her kim Mustafa Kemal Atatürk'ten rahatsızsa bu topraklarda yaşamaya hakkı yoktur. Biz Arap değiliz. Tek derdim vardır. Türkiye Cumhuriyeti şeref ve haysiyetine yönelik yapılan her saldırının karşısında Türk gençliği daima var olacaktır. Bu nettir, bu gerçektir. Herkes bunu akıllarına soksunlar.